Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizinle birlikte Warhammer'ın e, sinematiğine bakacağız. Yeni sinematiğine diyelim. E, bu sinematikle ilgili e, şunu söylemek istiyorum. Ben bu sinematiği e, ilk çıktığında ekran görüntüsü alıp e, topluluk sekmesinde sizinle paylaşmıştım. E, lakin e, şöyle bir durum var. Orada gördüğünüz üzere ben mobilden izlemiştim. Ama bilgisayardan izleyince ve tamamını izleyince ben onu şeyden almıştım büyük ihtimalle. Instagram sayfalarından almıştım. E, çok fazla ayrıntı fark ettim. Sizinle beraber bu yeni sinematikteki ayrıntılara e, göz atacağız. Hadi bakalım. E, bilgisayarda tabii ki sizin de izlemenizi tavsiye ederim. E, çünkü çok fazla detay e, gözüme çarptı benim. Şöyle bir iki dakika baktım, tamamını izlemedim. Bakalım şimdi. Şimdi bu Guilliman'ın e, çizmesi. Bu da Guilliman'ın kendisi. Guilliman olduğunu nereden anlıyoruz? E, zeytin dallarından yapılma imparatorluğun şeyini taşıyor. Yani liderinin tacını taşıyor. Çünkü biliyorsunuz e, Sezar falan da böyle Roma imparatorları e, şeyi taşırdı. E, böyle yapraklardan oluşan bir taç taşırdı. E, imparatorlukta bir alegori olduğu için ve aynı zamanda tipinden de e, Guilliman olduğunu anlıyoruz. Ayrıca imparatorun kendisine verdiği e, kılıç e, burada. Burada benim dikkatimi çeken şey e, Guilliman böyle daha çok e, Amerikalıları, Anglo-Saksonları, Fransızları ve İngilizleri e, andıran e, bir tipi vardı çizimlerinde. E, burada böyle birazcık daha Almanya'nın doğusu, Polonya, o civarda hatta böyle birazcık e, sosisli birayı fazla kaçırmış e, bir Polonyalı şeyi var yani böyle. E, nasıl desem tipi var. Birazcık böyle hafif kilolu gibi olmuş. E, ama bu değişir mi? Büyük ihtimalle değişir. E, hayranlardan gelen e, tepkiler doğrultusunda bu saçları e, beyazdan sarıya çevirebilirler veya işte yüzünü eski haline çevirebilirler. E, ama burada Guilliman'ın birazcık e, yaşlandığını, şu çenesinin şuralarındaki e, şeylerinden yani yıprandığını e, görebiliyoruz. Ama yine bakışları kararlı ve hatta kindar.
Victory.
E, buradan bunu anlıyoruz.
That is what
Burada bir Battle Sisters var galiba ve ona kılıcını uzatan e, bir yardımcı var. Bu büyük ihtimalle bir Aziz falan ve elinde bir dünyayı tutuyor. E, bu büyük ihtimalle Battle Sisters'ların bir dünya için e, savaşa hazırlandıkları ve yeni bir e, lore adına savaş e, geldiğini gösteriyor olabilir veya e, Battle Sisters'ların şurada Guilliman'ın kendisi var. E, görüyorsunuz.
the preachers, the spires of their temples.
E, daha önemli bir e, role gelebileceğini e, gösteriyor aşağı yukarı.
What commanded
Şöyle Türkçe altyazıyı da açayım ben. E, şey olsun. Otomatik çeviri yok muydu? Nereden de o?
Çünkü bu arada ben hiç konuşmaları dinlemiyorum arkadaşlar.
Tell the soldiers and their servants.
Direkt e, ayrıntılara bakıyorum. Siz e, şey yapacaksanız konuşmaları dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada en büyük bence detay burada yatıyor. E, şimdi bu büyük yarık, e, yani Warhammer'da ben size bunu daha önce anlattım. E, Kaos'un yani diğer evrenin bizim evrenimizi yararak ilerlediği ve e, oradaki fiziği, her şeyi bozduğu bir yarık. E, normalde biz bu büyük yarığı şöyle görüyorduk arkadaşlar. Şuradan sağ tarafa görüyorduk. Yani e, şurası Eldarların eski baş gezegeniydi. E, büyük yarık haritanın solunda kalıyordu. Biz soldan sağa görüyorduk büyük yarığı. Burada büyük yarığın solu da var. Yani büyük yarığın başı burası değil büyük ihtimalle. E, çünkü orası olsaydı daha ko- e, koyu olurdu. Daha e, fazla olurdu orası. Terörün gözü büyük ihtimalle şu kısım. Terörün gözü dediğimiz yerde eski Eldar e, baş gezegeninin olduğu yere, Eldar İmparatorluğu'nun merkezi. O haritanın kenarında kalıyordu. Terra da şuralarda bir yerde kalıyordu. E, burada büyük yarık e, bir tık sola doğru uzatılmış. Yani büyük yarığın arkasını görüyoruz. E, bu şu demek arkadaşlar, savaş alanı genişledi. Yani normalde Warhammer e, galaksisi şöyleydi. Şimdi bu tarafta eklendi gibi bir şey oldu. Bu ne demek? E, lore biraz daha genişleyecek. E, yani e, artık buralarda da geçen savaşları veya buralarda yaşanacak seferleri, hatta buralarda çıkacak yeni ırkları e, Warhammer evrenine eklemek için galiba burada galaksiyi böyle genişten almışlar ve büyük yarığı da buraya e, doğru uzatmışlar. Yani galaksinin diğer bir kısmı varmış da yarık oraya doğru uzuyormuş gibi. Şu ve şunlar e, yine kaosun evreni yardığı terör dünyalarının, terör sistemlerinin e, olduğu yerler. Bunlar zaten vardı ama şu an konumları tak, tam aklımda değil.
The Indominus
Ama burada dediğim gibi terörün gözünden sol tarafa, normal terörün gözü haritanın en solundaydı. E, en batısındaydı. Şu an onun da batısında yerler açılmış gibi bir durum var ve şu bulut sular, bunlar ne?
Crusade meets with triumph
Bunlar hakkında hiçbir fikrim yok.
after triumph.
Terör dünyalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar e, warp e, kontrolü altında. Yani hem bizim evrenimizin e, gezegenleri ama warp yüzünden bozulmuş, çarpıtılmış gezegenler.
Day by day we tear Imperium
Burada terörün gözü veya warp tarafından yutulan dünyaları görüyorsunuz.
Nihilus from the Despoiler's grip.
Bu kaosun yayılışını gösteriyor.
And though we
Burada Guilliman çok C G I durmuş yani. Keşke yapmasan şu sahneyi.
are beset on all sides,
Şu an ben de sizinle beraber ilk defa izliyorum bu arada. Bunlar büyük ihtimalle Tyranid e, filoları olabilir.
with each battle we drive back the mutant, the heretic.
Ve ateş açıldığına göre de öyle. Yani imparatorluk ateş açıyor. Şu da bir şey arkadaşlar, uzay istasyonu imparatorluğun.
Drive back the mutant,
Ee, ve Tyranidler bir gezegene görüyorsunuz ateşe aldırış etmeden indirme yapıyorlar.
the heretic, the alien,
Ve orada parçalanmış imparatorluk filosu uzay gemileri vardı.
the heretic.
Zaten e, benim gördüğüm kadarıyla bu yeni trailer'ın iki teması vardı. Bir Battle Sisters, e, iki şey, Tyranidler. Tyranidler e, büyük ihtimal hak ettiği değeri görmeye başlayacaklar. Nekronlar görmedi ama onlar görmeye başlayacak galiba. Ve galaksi için ciddi bir tehdit olarak e, Warhammer evreninin yeni sayfalarında yerlerini alacaklar.
The alien.
Bakalım. Uzaylı dediği işte Tyranidler şu an. Tabi elflere falan uzaylı diyorlar ama. Burada bir saniye bir şeye bakacağım. Burada e, benim dikkatimi çeken şey e, Space Marine'lerin şu e, boyunlarının altındaki kalkan e, yeni Space Marine'lerde e, kaldırılmış. E, bu zırhlarında bir değişiklik. E, yine üzerlerine el bombası e, ya da bomba atar e, bombaları için şeyler eklenmiş ve ilk defa kumaş parçası bunlar. Zırhların üzerinde kumaş görüyoruz galiba.
As I speak these words, our forces engage the remnants of Leviathan,
Burada Guilliman yazıyor. Bir insan niye omzuna kendi adını yazar? Bence bu mantıksız bir şey. Burada e, yeni Space Marine silahlarını görüyoruz arkadaşlar. Biraz daha e, uzun olmuş yani Assault Rifle veya piyade silahı şeklini almış. E, önceden biliyorsunuz S M G gibi kısaydı bolterlar. E, alev makinesi klasik. Zaten hep vardı.
reclaiming lost worlds, atoning for old shames.
Kayıp dünyaları yeniden almaktan bahsediyor.
A crusade to cleanse, atoning for old shame.
Orada e, yeniden almak derken önceden savaşmış ve ölmüş bir e, Space Marine cesedi burada var. Bu daha çok bir figür gibi durmuş. Fark ettiyseniz yeni figürlerin eskilerin yerini aldığını gösteriyor ve bunda mesela e, boyun zırhı var ama yenilerde yok.
A crusade to cleanse the stars,
Guilliman'da hala boyun zırhı duruyor. Bu hani Space Marine'leri yenilediklerine bir gönderme.
the fight to the enemy.
Bu arada Tyranid'lerde yenilenmeler olmuş olabilir. Ben Tyranid'lerden çok anlamadığımı daha önceki videolarda size söylemiştim. E, Tyranid'lere hiç ilgi duymadım. Çok derin araştırmadım Tyranid'leri. E, o yüzden Tyranid'lerdeki yenilikleri gören arkadaşlar varsa e, yorumlarda belirtebilir. Hmm. Plazma gibi bir şey tükürdü. Şu da yeni bolter. E, ağır makineli gibi bir şey bu da büyük ihtimalle. Lazer sıkan bir silahları vardı. Onu tam şey yapamadık. Roketler geldi. Dreadnought geldi. Dreadnought'ların tipinde biraz değişme var. Burunları öne çıkmış gibi. Burun dediğim şu ön kısım. Evet.
We routed the
Blood Angels. Yani burada arkadaşlar siz buraya bakmayın yani böyle videolar izlerken.
Tyranids
Ee, kenardaki detaylara bakmanız sizin için daha önemli.
of We broke their hive fleet.
Bu bir tek Space Marine.
Soon their foulness be but a memory.
Beyaz yaralar mı? Tam şu an şey yapamadım.
That is preachers said.
Yani şöyle bir durum var. Onun onu duymama şansı yok ama.
That is what the preachers say.
Ne yaptı? Orada kaynatarak söktüğü şey neydi acaba?
That
Ha, Tyranid'in kolunu kesiyor kılıcıyla.
is what the preachers say.
İşte Dreadnought'lar biraz daha büyümüş. Önceden bir Space Marine'den birazcık daha uzunlardı. Şu an bayağı bir uzun olmuşlar. Tabii Warhammer evreninde de teknoloji sabit değil. Ne kadar imparatorluk teknolojisi çok gelişmiyor dense de teknoloji gelişmiyor ama aynı teknolojiyle farklı silahlar gelişiyor. Hmm.
Belief will not save us.
Bu ne?
Lies will not protect.
Yine klasik yakın dövüş.
But it is our hope that will us.
Farkındaysanız şu ana kadar Kaos namına sadece terörün gözünü gördük. Ee, onun dışında hiçbir şey görmedik. Ee, Kaos birazcık daha galiba önümüzdeki savaşlarda, hikayelerde, kitaplarda sözü edilmeyecek. Tyranidler başrolü onlardan biraz çaldı gibi. Tabii ki bu imparatorluğun düşmanı e, Tyranidler olacak artık, Kaos değil manasına gelmiyor. Sadece Tyranidlere yoğunlaşacaklar bu edition'da galiba. Burada yine e, Otogan değişmiş. E, aynı zamanda Terminatörlerin zırhları da değişmiş. Yeni Terminatörler gelmiş. Bence çok iyiydi eski modeller. Hatta benim bir tane Terminatörlük anahtarı, Terminatör anahtarlığım da vardı. E, bu Terminatörler birazcık daha şey gibi böyle. Sadece omuz çalışmış. Kas yapan genç gibi, hani kollar, gövde çok çalışılmamış. Sadece omza yönelilmiş gibi. Tamam. E, Bolter'ın da bir değişiklik var mıydı diye bakacağım. Double Bolter'ın da. Galiba eski Bolter'lara bir dönüş var o kısımda. Yine tabii ki bir Warhammer gördük galiba. Balta mıydı, Hammer mıydı? Tam şey yapamadım. Bunlar yeni Tyranidler mi? Galiba. Ee, şeyleri var. Ahtapot gibi dokungaçları var.
In the spies
Önceden varsa bilmiyorum. Bu da yeni olabilir bu arada.
sleeps.
Şimdi Warhammer'ın en iyi yanı da bu arkadaşlar. E mesela Warhammer'ı biz imparatorluğun gözünden görüyoruz diye imparatorluk hep kazanan taraf veya işte hep e, yenilen veya hep mazlum taraf değil. Her zaman ortada ne kazanıyor ne kaybediyor. Burada da aynısı olmuş. Biraz Tyranidler öldü, biraz Space Marine'ler öldü.
Guilliman'ın ayağa kalkması lazım. Ve büyük ihtimal arkadaşlar Guilliman şu an yaşanan tüm e, savaşları da bilinç altında hissediyor olabilir. Çünkü kendi genlerinden ultramarinler var. Ve bunu da ilk defa gördüğüm bir Tyranid. Bu benim Tyranid cahilliğimden dolayı olabilir. Bu bir Psyker büyük ihtimalle. Psişik yetenekleri de var. E, Space Marine ve Psyker aynı zamanda. Ve bir saniye. Evet. Düşündüğüm şeyse arkadaşlar ilk defa e, ben kendi adıma konuşayım. Psyker bir şey gördük. E, Tyranid gördüm ben. Yani e, psişik yani şeyi yöneten, e, Warp'ı kontrol edebilen bir Tyranid gördük. Önceden bunları e, görmüş müydük bilmiyorum ama ben görmediğimizi düşünüyorum. E, Psyker bir Tyranid'le e, Psyker bir Space Marine e, çarpıştılar ve Space Marine elendi. E, buradan şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Önceden e, bunların sadece kovanlarının başındaki e, Tyranidlerin e, psişik yeteneği olduğunu düşünüyorduk. Ama şu an büyük ihtimalle Tyranidler evrim geçirip e, psişik yetenek kazandırmışlar askerlerine. Ve rütbeli bazı Tyranidler de şu an psişik yeteneklerini kullanıyor galiba.
Our people sing of victory.
Zaten birbirlerine bilinçaltı olarak bağlılar.
Victory.
Bir de yani psişik yetenek kullanmaları. Ve bu arada bu yeni bir Bolter. Ee, kısa ama şey ağır mermiler atıyor. Hatta shotgun bile olabilir. Otomatik shotgun.
Victory as the Imperium
Kılıç siyahlaşmış, beyazdı galiba. Şu kılıçlar belki sadece bu kılıç özeldir. Normalde bunlar beyazdı ve şu kısım yoktu.
Victory as the Imperium rots around us. Victory as humanity rages against the dying of the light.
Primarhlar uyuyor muydu ya? Mesela şey bu Warhammer evreninde şey çok eksik. Mesela bir Primarh bir şeyleri yönetmediği zamanlarda ne yapar? Mesela tuvalete gidiyor mu Space Marine'ler? <laughs> Böyle şeylerden çok yoksunuz. Veya Primarhlar sıçar mı?
Victory.
Bir de şeyi fark etmişsinizdir. Animasyonun bir kısmını farklı bir ekip yapmış gibi. Bir kısımda Guilliman'ın yüzü farklı, bir kısımda farklı. Bu arada e, melek kanatları da dikkatimden kaçmadı.
Victory.
Dediğim gibi ben Guilliman'ı sarı saçlı olarak görmek istiyorum. Beyaz saçlı olunca bilmiyorum bir ısınamadım. Anime karakteri gibi olmuş. Ama güzeldi yani.